ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like'dan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam arkadaşlar Entra hakkında konuşacağız. Patek, Pasifik Donanım, Odine Solution ve Limak Çimento hakkında konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle Borsa İstanbul'a ufak bir değinelim. Çünkü Borsa İstanbul bugün altmış dokuz puanlık bir yükseliş performansı göstererek yine zirvesini tazeledi arkadaşlar. E, gerçekten iyi performans gösteriyor diyebiliriz Borsa İstanbul adına, her ne kadar bizim kağıtlarımız çok e, iyi performans göstermese de. Şöyle Borsa İstanbul'un grafiğine bir göz atalım arkadaşlar. Şöyle küçültelim grafiğimizi. Evet. Şimdi Borsa İstanbul'da şurada yükselen bir trend çizgimiz vardı. Bunun üzerinde e, hareketlilik önemli. Bir de on binin üzerinde kalmayı başarmak bizim için öncelikli hedeflerimiz arasındaydı arkadaşlar. Şimdi şöyle bakıldığında Borsa İstanbul şurada uzunca bir bar var arkadaşlar. Aşağı doğru döküldü. Sonra tekrar yeniden toparlayıp zirvesini tazelemeyi başardı. Yani şu döküldükten sonra bir e, haber e, vardı arkadaşlar. Reuters'ın haberiydi bu. Türkiye gri listeden çıkabilir diye bir haber gelmişti. E, Borsa İstanbul'da da pozitif bir etki yarattı diyebiliriz. Biliyorsunuz kredi derecelendirme kuruluşlarının şeylerine, raporlarına baktığımızda e, Türkiye gri listede olarak görünüyor arkadaşlar. Pa, e, kara para aklama e, konusunda netleşmesi gerekiyor Türkiye'nin. Haberlerde de her gün izliyoruz zaten, kara para aklama peşinde koşanları teker teker enseliyor devlet. E, bu e, şeyin çabanın sonucu olarak da ilerleyen dönemlerde Türkiye'nin e, gri listeden çıkma ihtimalinin yüksek olduğu görünüyor. Yabancı yatırımcı sayısı da Borsa İstanbul'da gitgide artış gösteriyor arkadaşlar. Yani ilerleyen günlerde Borsa İstanbul'da bir e, rally havasına girme ihtimalimizi arttırıyor bu tarz haberler yani. Bulunduğumuz yer gayet iyi Borsa İstanbul açısından diyebiliriz. Yükselen trendin üzerinde kalmayı başarmak önemli. on binin üstünde kalmak da önemli arkadaşlar. Şöyle bakıldığında pozisyonumuz gayet iyi diyebiliriz. Zirvesinde tazeledi zaten, daha nasıl kötü diyelim. Şimdi dün bizi çok e, üzmüştü Borsa İstanbul. Bugün de arkadaşlar yatay gidebilir demiştim ama e, aşağı dökülse de tekrar geri toparladı. Yatay hareketliliğin bir tık üzeri e, <laughs> bulunduğumuz nokta, öyle söyleyeyim. E, ama Perşembe ve Cuma günü belki yukarı toparlama yapabilir. Eski e, haftalık algoritmik e, ritmimize göre. Bakalım, sabırlı olup bekleyeceğiz arkadaşlar. Bulunduğu yer Borsa İstanbul'un çok iyi diyebiliriz şimdilik. Evet, şöyle kağıtlarımıza teker teker bir göz atalım. Entra'dan başlayalım arkadaşlar. Entra e, yüzde bir nokta otuz dört oranında bir yükseliş performansı göstermiş. Son fiyatında on iki lira on iki kuruşa getirmiş arkadaşlar. Şöyle grafiğimizi inceleyelim, açalım bakalım. Şimdi Entra'da arkadaşlar iki gündür üç gündür konuşuyoruz. Şurada düşen bir trendimiz vardı ve bu düşen trendi kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Aksi halde aşağıda e, şey bizi bekliyor demiştik. Yani nedir? Şu on lira. E, halka arz fiyatına doğru <laughs> aşağı doğru dökülüyoruz arkadaşlar demiştik. Öncelikli olarak şuralardan bir yerden e, destek bulmamız gerekiyor. Nereden bulacağı belli olmaz demiştim. Çünkü burada bir ölçüt alacağımız bölge yoktu arkadaşlar. Geldi şurada on bir lira seksen dört kuruştan destek buldu. Düşen trendi bozdu orada. Bu bizim için gayet iyiydi. Şu anda da yatay hareketliliğini sürdürüyor. Yani şurada ufaktan bir tık yukarı doğru hareket alsa da tekrar dökülüp yatay hareketliliğe e, devam etti. on bir lira seksen dört kuruş bizim burada dip noktamız arkadaşlar. Destek noktamız yani. E, burada yatay hareketliliğini sürdürdüğü sürece sıkıntı yok. Yukarı doğru hareket alacaktır. E, aşağı gitmektense yatay hareketlilik daha e, pozitif diyebiliriz. Yani şurada en azından yatayı kırdıktan sonra arkadaşlar son e, şeylik yapıyor burada. Kağıt toplama e, hareketliliğini çekiyor diyebiliriz. Hedefimiz hemen şu yukarıda on iki elli e, sat sinyalini kırmak hedefimiz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi buradaki kağıda bakaraktan diğer kağıtlar biraz daha iyi performans gösteriyor. Enerji şirketlerinde mesela Astor Enerji doksan dört liradan yüz on liraya çıkmayı başardı arkadaşlar. Astor Enerji'de yukarı yönlü bir hareketlilik e, başladı. Bu da enerji şirketi ama bu kağıt niye Astor Enerji yukarı doğru tepki alıyor, bu almıyor? Çünkü burada Ali Cengiz oyunu yapan e, tahtacılar olduğu için sabırlı olup bekleyeceğiz. Yeterince kağıt topladıktan sonra yeniden yukarı hareket alacaktır arkadaşlar. Şöyle bakıldığında dediğim gibi hedefimiz on iki elli olacak yarın ve akabinde öbür gün. Artık bundan sonra buradan toparlamaya çalışacağız yani arkadaşlar. Evet, diğer kağıdımızı geçelim. Diğer kağıdımızda Pasifik Donanım. Pasifik Donanım e, sıfır nokta doksan dokuz yüzde bir gibi bir geri çekilme daha gösterdi. doksan dört lira altmış beş kuruşa getirdi son fiyatını arkadaşlar. Şöyle bakıldığında günün son yarısında da yatay bir hareketlilik almış. Adeta bu da burada bir destek noktası bulmaya çalışıyor kendisine arkadaşlar. Şurada bakıldığında şöyle dip noktası olarak şurası görünüyor. Bu çizgi üzerinde arkadaşlar yatay bir hareketlilik e, alma çabası içerisinde, yani buralardan yeniden toparlama çabasına girecek gibi görünüyor Pasifik Donanım'da. Ama buralarda aslında ekleme yapılabilecek noktalar veya maliyetlenilebilecek noktalar aslında. Ama bende kuruş para kalmadı öyle söyleyeyim. Ee, ama güzel yerler. Şimdi bu kağıttaki önemli olan şey noktalardan biri ne? Pasifik Donanım yüz doksan iki lirayı görmüş bir kağıt arkadaşlar. yüz doksan iki liraya kadar çıkmıştı. Oradan aşağı doğru döküldü ve şurada bakıldığında doksan dört liraya kadar geldi. Yani neredeyse doksan sekiz liralık bir iskonto tanıdı, aşağı ucuzladı yani. E, buralardan toplanıldığı zaman ki bu kağıt yeniden yukarı hareket aldığında zirvesine doğru gittiğinde neredeyse bir doksan sekiz lira hisse başına kar yaptırabilir. Genel anlamda bakıldığında kağıtlar zirvesini unutmaz. Bir gün mutlaka zirvesini tazeler hepsi arkadaşlar. Ama kısa zamanda ama uzun zamanda onu bilemiyorum. Şimdi baktığımızda şurada da küçük bir tane de gap boşluğu e, bırakarak aşağı inmiş. Dediğim gibi burada şey yapıyor, yatay hareketlilik almaya çalışıyor. Sabırlı olup bekleyeceğiz, öyle söyleyeyim. Teknoloji şirketlerini seviyorum. Ben hem e, Reeder Teknoloji var bende, hem de Odin Solution'da teknoloji o da, ikisini de elimde tutmaya devam ediyorum. Yorumlarda bir kardeşimiz abi teknoloji şirketlerinden Pasifik'i beğenmiyor musun diye yazmış. Beğeniyorum. Sektörel olarak ne söylemiştim ben daha önceki videolarda? Sektörel olarak herkesin elinde bir tane teknoloji şirketi olmalı bence demiştim. Yani bu Pasifik Donanım, Reeder veya başka biri. Ama sürekli bütün e, hisselerinizi teknolojilerle doldurmayın yani. Çeşitlilik, sektörel bazda çeşitlilik yapmak gerekiyor. O yüzden ben de teknoloji olarak Reeder var. beş lotumda Odin Solution'da var. Hani iki, iki tane teknolojiyi bile tutmak istemem elimde ama o da beş tane olduğu için onu da tutuyorum, öyle söyleyeyim. Hangisinin daha iyi performans göstereceği belli olmaz, o yüzden e, onu da satmadım açıkçası. Yani diğer sektörlere de yatırım yapmam gerekiyor. Çeşitlilik önemli arkadaşlar. E, Pasifik donanımı tutan arkadaşlar da dediğim gibi bu kağıt buralar e, güzel fiyatlar ekleme yapmak için bence, e, ki bu yatırım tavsiyesi değil, tamamen kendi kişisel fikrim. Çünkü doksan iki, e, yüz doksan iki liradan doksan dört liraya inmiş bir kağıt gerçekten çok çok iyi iskonto tanınmış diyebiliriz yani arkadaşlar. E, zirvesinde unutmayacaktır. Bir gün yeniden oralara yürüyecektir. Sabırlı olup beklememiz gerekiyor. Dediğim gibi burada arkadaşlar yatay bir hareketlilik e, alma çabası içerisinde, yani burası destek noktası olarak çalışıyor görünüyor şimdilik. Destek bularak yatay gidiyor. E, buradan yukarı doğru zıplamasını bekleyeceğiz. Hedefimiz de yüz bir lira sat sinyalini kırmak olacak. Yani şu e, hedef, yani öncelikle hedefimiz sat sinyalini kırmak. Asıl hedefimiz arkadaşlar şu yatay pozisyonda olduğu bandın içerisine yeniden girebilmek. Bu bant bizim için önemli. Burası bizim dip noktamız olmalı. Yani burası döküldüğü yer değil. Şu bant yatay hareketlilikte olduğu yer bizim dip noktamız olmalı arkadaşlar. Buradan kısa yoldan hemen geri toparlayıp bu bandın içerisinde hareketini e, sürdürmesini e, bakacağız. Akabinde yukarı doğru hareket alacaktır bir yerden, yani öyle söyleyeyim. Burada dediğim gibi öncelikle hedefimiz sat sinyalini kırmak olacak. Burası çünkü destek noktası olarak çalışıyor görünüyor arkadaşlar.
E, tepki almasını bekleyeceğiz yukarı doğru. Tepki alabilirsek eğer yüz bir lirayı e, kırıp ikinci hedefimizde şu yatay kanalımızın içerisinde tekrardan yeniden yerimizi almak olacak. Pasifik Donanım kötü bir kağıt olduğunu düşünmüyorum. Çünkü lot sayısı da yirmi yedi milyon çok az arkadaşlar. Yani çok aşırı böyle daha buradan da aşağı gider mi? Zannetmem çünkü piyasada dolaşan lotu çok az. yirmi yedi milyon gibi cücük kadar bir lotu var bu kağıdında. O yüzden değerli olacağını düşünüyorum. E, sabırla beklemek gerekiyor arkadaşlar. Biraz sabırlı olmak gerekiyor açıkçası, öyle söyleyeyim. Evet. Kağıdımız dediğim gibi buradan e, destek bulup yarın zıplayıp yüz bir lirayı kırmaya, yani sat sinyalini kırmaya çalışacağız arkadaşlarım. Diğer kağıdımız Odine Solution. Bugün yüzde sekiz nokta yirmi iki oranında bir yükseliş gösterdi. Al hadi buyurun size bir teknoloji şirketi daha arkadaşlar. Odine Solution. beş lotum var elimde. E, tutuyorum. Hani teknoloji şirketi olarak Reeder Teknoloji asıl e, kağıt olarak elimde tutuyorum. Ama bundan da halka arzdan beridir beş tane lotum elimde duruyor arkadaşlar. on lotum vardı doksan iki liradan. beş tanesini satmıştım arkadaşlar. Aşağıdan belki geri alırım. E, pardon özür dilerim. doksan bir liradan satmıştım. doksan bir liradan sattım. Belki geri aşağıdan alırım arkadaşlar diye söylemiştim. Şurada bakıldığında aşağı döküldü bakın. E, deminki e, şeye attığımız çizgi gibi burada da arkadaşlar bir tane burada tutunmaya çalışıyor sanki arkadaşlar diye bir çizgi atmıştım. E, destek bulmaya çalışıyor buradan arkadaşlar diye konuşmuştuk bir önceki videoda. Şöyle bir öncelikle bir küçültelim. E, şeyimizi görelim arkadaşlar. Şuradaki tavan serimizi görüyorsunuz. Tavan serisini bozduktan sonra bir yükselen trend içerisine girmiştik. Hemen aşağı doğru sıyırıp e, kar sıyırıp e, tekrar ana parayla E, yükseliş gösteriyordu. Karını alıyordu. Yükseliş gösteriyor. Karını alarak yükseliş göstererek yukarı doğru hareketini sürdürüyordu. Şurada biraz sert bir e, kar satışı geldi arkadaşlar. Düzeltme. Bu da gayet normal diye konuşmuştuk. Ben bu kağıda ekleme yapar mıyım? yetmiş dört liraya doğru inerse eklerim arkadaşlar diye konuşmuştum. Eğer yetmiş dört lirayı yoklamaya inerse ekleme yapabilirim demiştim. E, ama e, şurada da destek bulmaya çalışıyor. Sanki arkadaşlar yatay bir hareketlilik e, performansı gösteriyor demiştim. Şurada. Ve akabindeki günde arkadaşlar yine aynı çizgi üzerinde görüyorsunuz yatay hareketliliğini sürdürürken tepki bulmayı başardı. Hedefimiz yukarıda seksen dört seksen beş olan bandın üzerine atmak arkadaşlar. Eğer burayı atarsak da zaten zirveye çok yakınız diyeceğiz demiştik. Geldi seksen dört seksen beşe burnunu dayadı. Orada kapattı arkadaşlar. Artık e, kıramadık. Yarın kırmayı deneyeceğiz. E, öyle söyleyeyim. Zaten burayı kırarsak sat sinyalini de kırmış oluyoruz. Ve e, zirvesine en yakın kağıtlardan biri Odine Solution arkadaşlar. Gerçekten çok çok iyi performans gösteriyor diyebilirim kağıt. Bu da e, diğer teknoloji şirketlerinden bir tanesi.
E, sabırlı olup elimizde e, tutmaya devam ediyoruz. Ben dediğim gibi on lotum vardı. doksan bir liradan beş tanesini satmıştım. beş tanesi de hala elimde duruyor arkadaşlarım, öyle söyleyeyim. E, sabırla yarın seksen dört seksen beş buraya arkadaşlar, yarın hedefimiz burayı kırmak olacak. Geldi burnunu oraya dayayıp tam orada kapanışını yaptı. E, kırarsak da zaten sat sinyalini kırıp yeniden e, zirveye gözümüzü dikeceğiz. Zirveye en yakın kağıtlardan biri Odine Solution. Gerçekten çok iyi performans gösteriyor diyebiliriz. Evet, diğer kağıdımız Limak Çimento arkadaşlar. yüzde bir nokta yirmi bir oranında bir geri çekilme yaptı ve son fiyatını yirmi altı lira sıfır sekiz kuruşa getirdi Limak Çimento. Şimdi Limak Çimento'da arkadaşlar grafiği küçülteceğim de küçültmeden önce şuraya bir göz atalım. Şurada bir boşluk vermişti. Beni rahatsız etti arkadaşlar diye konuşmuştum daha öncesinde. Burada yukarı doğru gidip tavan çekmiştik şurada. Tavan çektik ama bir gap boşluğu verdi. Eğer kağıdın işlem hacmi düşük olursa algoritmanın robotu ben grafiği çizerken hata verdiğini düşünüp aşağı doğru geri inebilir. Bu yüzde otuzluk bir ihtimal. İşlem hacmi yoğun olursa, yüksek olursa yüzde yetmişlik bir ihtimalde aşağıdaki boşluğu es geçebilir demiştik. yüzde yetmiş yukarı gitme ihtimali var. İşlem hacmi, alış satışlar yoğun olursa, ama alış satışlar yoğun olmazsa algoritmanın robotu şeyi çizerken hata verdiğini düşünüp yüzde otuz ihtimalle aşağı doğru gidip o boşluğu almayı tercih edebilir arkadaşlar demiştim. Geldiğimiz noktaya bakıldığında, yani buraya da inersek gene <laughs> yirmi altıyı test edeceğiz arkadaşlar mecburen diye konuşmuştuk yani videomuzda. Geldik arkadaşlar, buradaki boşlukla artık işimiz kalmadı. Bu boşluğu aldı, doldurdu arkadaşlar. Evet. Şöyle geldi, bu boşluğu aldığında da zaten dip noktası da boşluğun hemen bir miktarda altına inip ondan sonra geri toparlıyor arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bu boşlukla bizim işimiz kalmadığına göre bu yirmi altı lira sıfır iki kuruşun üzerinde kalmaya çalışacağız. Yarınki hedefimiz, yani buradan tekrar yeniden toparlamaya çalışacağız. Daha önceki videolarda defalarca kez söylemiştim size arkadaşlar. Arkadaşlar ben her yirmi altıya yaklaştığında bir miktar lot ekliyorum demiştim. E, defalarca kez on lot, on beş lot, e, en son otuz lot eklemiştim. Yani buralarda gezindiği sürece ekliyorum. Buralar dip noktası olarak görülüyor. Bir gün buradan basıp yukarı doğru gidecektir. O, o gün gelene kadar da her yirmi altıya yaklaştığında beş, on, on beş ekleyip duruyorum arkadaşlar demiştim. Şöyle bakıldığında arkadaşlar bizim için tabi burada önemli olan düşeni kırabilmekti. Burada tren gibi aşağı doğru dökülürken en nihayetinde düşeni kırdık ve şu anda yatay bir hareketlilik içerisindeyiz diyebiliriz. Yatay hareketliliğimiz biraz geniş bir bant aralığı içerisinde olsa da Olaya pozitif bakabiliriz. yirmi altı lira sıfır iki kuruş dip noktası olarak görülüyor. Hemen yirmi altı lira sıfır sekiz kuruş fiyatı zaten şu anda. Yani bu dip noktası dediğimiz destek çizgisinin bir tık üzerindeyiz. Yarınki hedefimiz bunun üzerinde kalmayı sürdürebilmek olacak arkadaşlarım. Öyle söyleyeyim. Şu yirmi altı seksen altıyı şöyle biraz kenara çekelim. Ee, evet. Ee, burada arkadaşlar sat sinyalini görüyorsunuz. yirmi yedi lira on sekiz kuruşta. Yani bu öncelikle hedefimiz bunun üzerinde kalmak. Şuradaki direnç noktasını kırmaya çalışacağız. yirmi altı seksen altıya arkadaşlar. Ee, dediğim gibi dip noktasındayız. Buralar ekleme fırsatı olarak değerlendirilebilecek bölgeler e, bana göre. Ben hep böyle eklemeler yapıyorum. Bana göre diyorum bak. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil hiç kimse için arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Benim görüşümce dip noktalar olarak görülüyor ve bir hayli de lotumu arttırdım açıkçası. on beş, yirmi, beş, on, on beş, yirmi derken bayağı lotumuz oldu. Dip noktası olarak buradaki şeyimiz şu, pozitif bakacağımız olay şuradaki boşluğu almış olması. Artık kafasında grafiği çizen robotun herhangi bir boşluk şeyi kalmadı, soru işareti. Ee, şurada yeniden yüzümüzü yukarı dönme çabasına gireceğiz. Yani yirmi altının üzerinde kalmak yarın bizim için değerli olacak arkadaşlar. E, yirmi altı seksen altıyı da test ederse, yani şu direnç noktasını da yukarı atabilirsek müthiş olur. Zaten sat sinyaliyle de burun buruna geliyoruz arkadaşlar. Sabırlı olacağız. Dip noktası yatay hareketlilik pozitif. Dip noktasındaki e, destek noktamızda çalışıyor. E, sadece burada sabırlı olmamız gerekiyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Evet. Kağıtlarımıza baktık. Söyleyeceklerim, anlatacaklarım bu kadar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.